Boşluktan çekmek.
Bugün burada Cide Aslan firmasının yeni otobüsü için bir dua edeceğiz. Otobüsü ben çok beğendim. Tabii almak için bayağı da uğraştılar biliyorum. İnşallah Cideli hemşehrilerimize tabii ki hizmet edecek. Ben otobüsümüzün başta firmamıza, ilçemize, yolcularımıza, hepimize hayırlı olmasını diliyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Evet, hepiniz hoş geldiniz. Ben de bu güzel güzide otobüsün ilçemize hayırlı uğurlu olmasını dilerim. Aslan ailesine helalinden bol kazançlar getirmesini temenni ederim. Cide eski Cide değil, her geçen gün biraz daha kalabalıklaşıyoruz, biraz cazibe merkezi haline geliyor. İster istemez sektörün ihtiyaçları da çoğalıyor. İlçemize ve Aslan ailesine hayırlı uğurlu olsun, bereket getirsin.
Abi müsaade edersen sen geçebilirsin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve ehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim bi bereketil Kur'anil azim ve bi hürmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Va'fu anna ya kerim ve gfir lena zunubena bi fazlike ve keremike ya ekremel ekramin ve ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbel Alemin, yapmış olduğumuz ibadet ve taatlarımızı kabul eyle. Az sonra keseceğimiz kurbanımızı da dergah hizmetinde kabul ve makbul eyle. İlahi ya Rabbel Alemin, bu otobüsü ilçemize ve ülkemize hayırlı ve uğurlu eyle. Bu otobüsten Cide Aslan ailesine hayırlı, bol, bereketli kazançlar nasip ve müyesser eyle. Bu otobüsle yolculuk yapacak olan kardeşlerimizi hayırlısıyla birbirlerine kavuşabilmeyi nasip ve müyesser eyle. İlçemize hayırlı ve uğurlu eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, yapmış olduğumuz bu duayı dergah hizmetinde kabul ve makbul eyle. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yevmul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.